AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Mahir Ünal, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekilleri, Belediye Başkanları ve Teşkilat Mensuplarıyla Partisinin Afşin İlçe Başkanlığı'na teşekkür ziyaretinde bulundu. Parti Sözcüsü Ünal, Çağlayancerit İlçesi Engizekler Bölgesi Kazıktepe mevkisinde yaşanan terör saldırısında yaşamını yitiren güvenlik güçlerine Allah'tan rahmet diledi.
Aldığımız bir acı haber bizi derinden üzdü. Çağlayancerit ilçesi sınırları içerisinde Engizekler Bölgesi Kazıktepe mevkiinde çıkan çatışmada ilk belirlemelere göre bir uzman çavuşumuz şehit oldu. Rabbimden rahmet diliyorum. Aynı çatışmada bir teğmen ve bir korucumuz yaralanmıştır. Şu anda bölücü terör örgütüne dönük operasyon devam ediyor.
Ünal, bu alçak hainler aynı şeyi yapıyorlar dedi.
Şimdi biz ısrarla bu CHP'ye, bu HDP'nin meclise girmemesi için neden karşı çıktığımızı söylediğimizde o gayretine devam ediyordu. Biz diyorduk ki HDP'nin siyaset yapmasına biz karşı değiliz. HDP'nin bir siyasi parti olarak mecliste olmasına karşı değiliz. Biz terör örgütünün uzantısı olan Türkiye'nin terörle mücadelesini zaafa uğratan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde terörün ve teröristlerin sözcülüğünü yapan bir partinin meclise girmesine karşıyız diyorduk. Şimdi bakın 7 Haziran sonrasını hatırlayın. Bunlar ne zaman meclise girseler, meclise girdikten 2 gün sonra ne yaparlar? Hemen terör olaylarına başlarlar. 7 Haziran sonrasında da aynı şeyi yaptılar. 1 Kasım seçimlerinden sonra da aynı şeyi yaptılar. Şimdi de bu alçak hainler aynı şeyi yapıyorlar.